Dijitali hafıza oluşturmak için gayret içerisindeyiz. Özellikle ailemizin yaşı kemale ermiş olanlarıyla hatıralarını aktarma noktasında. Bugün de Büyük Çamlıca Camisi'ndeyiz ve Büyük Çamlıca Camisi'ne hizmet eden Külünkoğlu ailesinin büyüklerinden benim de ağabeyim, atam Ergin Külünk Bey ile sohbet edeceğiz. Kısa bir sohbet. Çünkü Ergin Külünk Bey bin dokuz yüz yetmişli yılların başından itibaren Külünkoğlu ailesinin kendi arasında birlik ve beraberliği için gayret edenlerden hayatta kalan, Allah hayırlı uzun ömürler versin, bir isim. Evet, saygıdeğer büyüğümüz, Külünkoğlu ailesini bir arada tutabilmek için, bir araya getirebilmek için, birlik oluşturabilmek için ben çok küçük yaşlardaydım.
Sağ olun.
Beyoğlu'nda A Camii'nin arkasında merhum Mehmet Külünkoğlu amcamızın evlatlarının marketinin üst katında bir toplantı yapılmıştı. Daha sonra bu çalışmalar Aksaray'da bir binanın, Yeni Kapı'ya inen bir binanın beşinci katında devam etmişti. Kısaca o dönemde sizi Külünkoğlu ailesini bir araya getirmek için hareket ettiren güç neydi? Yani işte merhum Mehmet Külünkoğlu amca, e, Külünkoğlu Mehmet amca, Gündoğdu Mehmet Yıldız amca, e, Gültepe'de muhtar Mustafa amca, ahirete göç etmişleri söylüyorum. Bizim ailemizin büyük kahramanlarından Külünkoğlu Nusret, Ayazağa'da çok değerli bir isim. Çok iyi oldu hatırlattınız. Başka? Evet, böylece isimleri de anmış olalım. Neydi bu gerekçe? Yani İstanbul'a bildiğim kadarıyla biz geleli dört beş sene olmuştu ve kısa bir aralıkta Külünk sülalesini bir araya getirebilmek için çabalarınız vardı. Neydi ve kimler vardı? Cuma
Hepimize olsun. Değerli ailemizin kıymetli fertleri. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bizler büyük bir aile olduğumuzu biliyorduk. Nereden biliyorduk? Benim rahmetli iki dedem, anne dedem ve baba dedem. Anne dedem Külünkoğlu Hasan Ağa, ağalık biliyorsunuz bir feodal kelime, feodal terim olarak çağrışım yapabilir. Bizim yörede ağalık feodalizmden değil, sözü tutulan, sözü dinlenen, ara bulan, arabuluculuk yapan, racon kesen manasına kullanılan bir ağalıktı. Rahmetli Hasan babamın, Hasan dedemin Rize'de yıkılan, maalesef yıkılan, yıktırılan Orta Cami'nin yanında e, oteli vardı. Orada otelcilik yapan bir insandı. Dönemin hatırı sayılı insanları, dönemin birbirine düşman olan insanları, emin bir adam olduğu için Külünkoğlu Hasan Ağa onun otelinde buluşurlardı.
Bu cümleyi bir daha tekrarlar mısınız? Emin bir adam olduğu için iki hasım Külünkoğlu Hasan Ağa'nın
E, anla, anlatayım size. Bir, bir küçük bir hikayeyle bunu e, perçinleyelim. Bir gece bu iki hasım eşkıya tabiriyle, bizim oranın tabiriyle iki hasım eşkıya Hasan babamın oteline geliyorlar. Farklı saatlerde. Ve Hasan babam bunların bir tanesini otelin bir katında en sol odaya, diğerini de otelin alt katındaki en sağ odaya koyuyor. Her iki eşkıya da otelde birbirlerinin varlıklarından haberdarlar. Fakat e, Külünkoğlu Hasan Ağa'nın otelindesiniz. Eminsiniz. E, gece yemekler yeniyor. Tabii ki ayrı ayrı. Dedem her iki insanı yatırıyor. Sabah namazından önce bir tanesini kaldırıyor. Çarşı başına dağa doğru yolluyor. Namazdan sonra bir diğerini kaldırıyor, kahvaltısını yaptırıyor. Onu da Rize'nin çıkışına doğru yönlendiriyor. Her ikisi de işin farkında ama e, Hasan Ağa'ya duyulan muhabbetin bir neticesi. Bunun için anlattım. E, soy ismimizin ne kadar özel bir isim olduğunu çok küçük bir misalidir. Diğer dedem Lokman Reis, geçen yüzyılın başlarında bin dokuz yüz on sekizli yıllarda e, İstanbul'un işgali biliyorsunuz on altı Mart bin dokuz yüz yirmi İngilizler tarafından işgal edildi ve bizim Kuvayi Milliye İstiklal Harbimiz resmen başlamış oldu. Dedem de, Lokman dedem de rahmetli O dönemde İstanbul'un bıçkın delikanlılarından, bıçkın gemicilerinden bir tanesi. Bu on altı Mart'tan sonra İstanbul işgal edilince tabii ki İstanbul Osmanlı İmparatorluk Devletimizin payitahtı, başkenti, silah depoları, mühimmat depoları, erzak depoları, askere lazım olacak olan her türlü malzemenin depolandığı şehir. E, rahmetli dedem kendisi çok fazla bahsetmezdi ama biz el yordamıyla hissettiğimiz, e, tahmin ettiğimiz e, direniş örgütlerinden bir tanesinin mutlaka ve mutlaka mensubuydu. Büyük ihtimalle karakol cemiyeti olarak tahmin ediyoruz. E, gemilerde çalışıyor olmanın getirmiş olduğu, e, kaptanlık yapabilecek kabiliyette bir insan olmuş olmanın getirmiş olduğu özelliklerle dolayısıyla çok icrai sanat ettiğini biz duymuştuk. İcrai sanattan kastımız, Anadolu'da çok güzel bir tabir vardır. Gündüz külahlı, gece anti külahlı bir insandı. Tabii biz bunları e, gençliğimizde her iki dedemden de üstü kapalı olarak dinledik. Daha sonra bir, e, bir vesileyle Külünkoğlu Mehmet amcayı, daha doğrusu Allah rahmet eylesin Vehbi amcamızın, babamın amcasının oğlu, Vehbi amcamızdan dolayı Külünkoğlu Mehmet amcayı öğrendik ve bir şekilde tanıştık. Bu tanışmadan hemen sonra e, biz yetmişli yılların ilk yarısında üniversite talebesiyken bir, bir gün Ağa Camii'nin iki sokak altında bizim Külünkoğlu Mehmet amcanın yirmi dört saat açık olan bakkal dükkanında da dükkanına gittim. Mehmet amca bugünkü gibi gözlerimin önünde, kafasında kalpağı, kocaman kaşları, gözlerini kısmış, gözleri üç yüz altmış derece dönüyor. Hem müşteriye hizmet ediyor, hem sokaktan gelip geçeni tarassut ediyor, izliyor. Böyle bir tanışmayla bu çalışmaya başladık. Bir müddet sonra bizim sosyal faaliyetlerdeki ilgi alakamızın aile içinde niye olmasın yansımasıyla beraber bir oluşum peşine düştük. Aile büyüklerimize danıştık. İşte o günün aile büyükleri biraz önce değerli başkan Metin Bey'in saydığı e, dayım Ali Külünk, babam Muhammed Külünk, amcam Abdurrahman Külünk, Çayın'dan Mehmet amca, e, Gündoğdu'dan Mehmet amca, Mustafa amca gibi, Nusret abi gibi çok kıymetli aile büyüklerimizden Hafız Kanat'ın babası Mustafa amca.
Gündoğdu Mehmet amca, Mustafa amca, Kadir abi, Nusret abi, Hafız Kanat, Hafız abi, Mustafa amca.
E, bu insanların e, görüşlerini de alarak, onlarla da istişare ederek bir yola çıkma teşebbüsümüz oldu. Mehmet amcanın dükkanının iki yüz metre ilerisinde bizim Şükür'ün Mehmet amcanın Mehmet'in dükkanı vardı. Onun da bakkal dükkanı vardı. Onun üstündeki bir mekanı hem çay ocağı derneğimize gelir olsun diye hem de iki kardeşimize bir iş vesilesi olsun diye orayı e, bilenler bilir, çok zor şartlarda restore ettik, çay ocağı yaptık ve bizim serüvenimiz başladı. Tabii e, bugünkü genç arkadaşlarımız bunları, bu söylediklerimizi bir anekdot olarak dikkate alsınlar, değerlendirsinler. Bizim başaramadıklarımızı ki hiçbir şey başaramadık, bizim yapamadıklarımızı ki hiçbir şey yapamadık. Lütfen çok çok çalışıp, çok kazanıp özlediğimiz bugün bazı sosyal ortamlarda ailemizle ilgili cümleler geçince, sorular sorulunca bir tevazu içinde Türkiye'de elli bin kişilik bir aile izlediğim zaman dikkatler hemen üzerimize çekiliyor. Ne demek elli bin kişilik? Siz şu aileden çok musunuz? Şu aileden çok musunuz? Hani sokakta, piyasada reklamları, e, isimleri daha fazla duyulmuş olan aileler vardır. Bunlardan da bunlardan bunları kastediyorum. Evet, biz Türkiye'de e, tespit edebildiğimiz kadarıyla otuza yakın soyadı olan yaklaşık elli bin kişilik bir aileyiz. Biz inanıyoruz ki Ahlat'la beraber başlayan Anadolu serüvenimiz, onun tabii daha önceleri var. Bizim bu e, Facebook'ta paylaşmış olduğum yazılarımın ilk başladığım e, yazılarımda Rüya burada bitiyor, bitmiyor, gerçek burada başlıyor isimli bir rüyamı hikayeleştirmiştim. E, istirham ediyorum, bunu okuyunuz. E, nereden nasıl geldiğimiz noktasında sizlere bir ipucu vereceğini tahmin ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum Ergin Bey'e, ama Ergin Bey'in hayata bakışı ve elli yılı aşkın başardığı bir çabası var. Tarihi eserler. Bakınız, Cennet Mekan Abdülhamit'i Türkiye'de en iyi okuyanlardan bir tanesi. Burası kendisinin biriktirdiği özel ilgi alanı olan eserlerden bir kısmı. Gördüğünüz gibi taş plak. Burası kütüphanesi ve kısaca kendi özel müzesi olarak tanımlayalım.
Ergin Külünk Bey'in kütüphanesi ve kendi özel tespih koleksiyonu. Görmek isteyenler Çamlıca Camisi'ndeki odasında görebilir. Sesim garip mi geliyor? Normaldir çünkü Instagram daha önce ifade etmiştim sebebini. Bakınız burada,
Limon nerede? Tamam, hallederiz.
burada
Buyurun.
eski eserler
Meseleyi arabasına koyacağım. Koyarız. Dur, buraya da koyacağız.
devam ediyoruz. Bu da biriktirdikleri, çünkü hafta sonları bit pazarında vaktini geçirir Sayın Külünk. T R T'de de bir belgeseli yayınlanmıştı.
T R T iki.
T R T ikide bakınız bu da. Dolayısıyla kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Bu, şunu, şunu mutlaka gösterelim.
Evet, şunu mutlaka gösterelim dedi. Kendisinden dinliyoruz.
Bu Cennet Mekan Abdülhamit Han'ın şahsi mektup zarfı.
Bu Cennet Mekan Abdülhamit Han Hazretlerinin şahsi mektup zarfıymış.
Mektup zarfı. A H.
Nereden buldunuz?
Bir müzayededen aldım.
Bir müzayededen almış. Teşekkür ediyoruz kendisine.